Merhabalar, Yağmur Öğretmen'le beraber bir oyuna daha hazır mısınız? Şimdi bu oyunumuzda çocuklarımıza vermiş olduğumuz amaç görsel hafızasını kuvvetlendirmek, dikkat süresini uzatmak, görselde algıyı farkına varması ve kendisinin bulabilme yeteneğini öne çıkarması olacaktır. Bunun için anne ve babalarımızdan yardım istiyorum. Bir kutu hazırlayabiliriz. Bu kutunun içerisinde evimizde bulunan birçok nesneyi koyabiliriz. Ve bu nesnelerin aynısını bu şekilde ben bir kutu yaptım. Ben masama çizdim. Sizler de isterseniz bir masaya ya da bir fon kartonuna çizebileceğiniz herhangi bir alana çizebilirsiniz. Daha sonra çocuğumuzla beraber bu oyuna başlayabiliriz. Evet, tekrar merhaba çocuklar. Şimdi sizler için çizilmiş olan bu nesne kalıplarımın aynıları burada da var. Bu oyunda buradaki kutudan seçip aynı şeyi burada bulmamıza yardımcı olmamız gerekiyor. Başlıyorum. Çok heyecanlı bir oyun. Bakalım bulabilecek miyim çocuklar? Evet. Galiba burası. Çeviriyorum. Bir adet kaşık. Evet. Çeviriyorum. Bir adet tarak. Çeviriyorum. Bir tane makas. Ve bir tane CD. Bu oyunumuzu bu şekilde devam ettirebiliriz. Yalnız değerli anneler ve babalar, sizden bir ricam olacak. Çocuklarımız aldığı ürünü bir başka ürüne benzetip farklı bir yere koyabilir. Bunu zaman ne yapmamız gerekiyor? Çocuklarımıza hayır, yanlış, orası değil yerine tekrar bakabilir misin? Bir kontrol et bakalım Yağmurcuğum, olmuş mu sence? Bir daha bir bak bakalım elindeki nesne orasıyla aynı mı diye yönlendirme yapabiliriz. Ve